Benim adım Gökkurt. Amerika Devleti, İsrail, İngiltere, Mossad, C I A, Pentagon, Whitehouse, C H P Genel Merkezi, İyi Parti Genel Merkezi beni çok iyi bilirler. Şimdi bakın, ister APO olsun, ister P K K olsun, ister Kürdistan denen Amerika'nın kölesi olmak isteyen devleti kurmaya çalışanlar olsun, herkes şunu bilsin, hiç kimse Türk milletimi tehdit edemez. Varsa cesareti olan yetmiş iki millet mi, yetmiş iki devlet mi gelecek, ha kimler gelecek gelsin, Türk milletim hepsine derslerini verir. Türk milletim dünyaya yayılmış olan bir millettir. Türk milletimi Türkiye devletinden ibaret zannedenler boyunun ölçüsünü alırlar. yetmiş iki millet mi gelecek, yetmiş iki devlet mi gelecek? Gelsinler görsünler.